Neredeyse çektiğim bütün videolarda parçalı alımın ve parçalı satımın öneminden bahsediyorum. Ve bunun sebebini de defalarca farklı videolarda size anlatmaya çalıştım. Piyasada eski olanlar bu dediklerimi anlıyor ancak piyasada yeni olanlar da örneğini dün akşam gördü. Dün akşam Bitcoin'de ve özellikle altcoin'lerde çok büyük bir temizlik meydana geldi. Ancak peki bu düşüşlerin sebebi neydi? Bazı çok önemli gelişmeler var. İşte bu videoda sizlere onlardan bahsedeceğim ve ondan sonra burada yükseleceğiz mi ya da düşeceğiz mi onu hep beraber göreceğiz. O yüzden arkadaşlar bu video önemli bir video olacak. Sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim ve başlamadan önce de videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen TradingView'a geldim. Bitcoin grafiğini açıyorum bakın. Burada bizim takip ettiğimiz bir tane yükselen trend var. Bu ta ne zamandan başlıyordu? Ta arkadaşlar Kasım aylarının başlarından beri başlıyor. Yani aşağı yukarı 1,5 aylık yükselen bir trend. Zaten burada bir tane temizlik yapmışlardı, öyle değil mi? İlk başta yukarıya doğru vurdular. Yani 103-104 binleri bize gösterdiler. Daha sonra da arkadaşlar aşağılara 92 bin dolarlara kadar iğne attı. Hemen şimdi istiyorsanız saatlik grafiği açayım. Bakın arkadaşlar dün akşamki silkeleme bazılarınız o saatte uyuyor olabilirdi. Ancak arkadaşlar ben ayaktaydım. Telegram'da zaten dakikası dakikasına ne yapmamızı, neler döndüğünü vesaire sizlerle paylaştım. İlk başta arkadaşlar şöyle bir mum geldi. Daha sonra bundan bir saat sonra bir tane daha mum geldi. Hemen cetveli elime aldığımda bakın arkadaşlar en yukarıdan en aşağı kadar mumu ölçtüğümde %3'lük bir mum. Bu açıkçası arkadaşlar çok büyük bir mum değil. Çünkü mesela günlük grafiğe geçtiğimde hemen geçmişe doğru gittiğimde geçmişte arkadaşlar öteki boğa sezonunun başlarında bakın ne kadar yüksek düşüşler gelmiş. Hemen mesela ne yaptım arkadaşlar? Şuradan en aşağı kadar indiğimde burada %13'lük bir tane mum var. Ancak Bitcoin'de hareketler böyle olurken yani arkadaşlar %3 çok büyük bir mum değil. Çok büyük bir temizlik değil. Zaten Bitcoin'in şu andaki fiyatına baktığımızda 97 bin. Ancak altcoin'lere baktığımızda altcoin'lerin adeta içinden geçildi. Mesela günlük grafikte BNB'yi açtığımda 790 dolarlardan en aşağılara kadar burada %20'lik bir mum var. Ve daha sonra mesela Aptos'a baktığımızda da aynı şekilde buradan en yukarıdan en aşağı kadar aldığımda neredeyse %32'lik bir mumu atmış. Yani arkadaşlar Bitcoin'de çok bir hareket olmadı açıkçası. Bir aşağı silkeledi, tekrar yukarıya vurdu. Yani olduğu duruma geri geldi. Ancak arkadaşlar altcoin'ler %10, %20, hatta bazıları %30 aşağı çekilip biraz yükselmesine rağmen gene de 2-3 gün önceye kadar %15 yukarıda. İşte arkadaşlar bu piyasada parçalı alım yapmak işte bu yüzden önemli. Mesela alımını tek bir seferde yapan adam şu anda bu düşüşleri değerlendiremedi. Ancak parçalı alım yapan bir adam böyle fırsatlar geldiğinde buradan alımlarını yapabiliyor. Hemen isterseniz şimdi Bitcoin dominansa bakalım çünkü burada enteresan bazı şeyler oluyor. Baktığımızda arkadaşlar şu anda altcoin'lerin ezilmesinin sebebinin ne olduğunu burada anlayabiliyoruz. Çünkü Bitcoin dominans kendini yukarıya doğru çevirmiş durumda. Şuradan itibaren düşüşler başladı. Hatta arkadaşlar bizim bu yükselen trendimizi aşağı doğru kırmıştı, öyle değil mi? Ve ondan sonra geçen günlerde hatırlarsınız Bitcoin 103-104 binlere kadar gelmişti. İşte arkadaşlar orada bir Bitcoin yükselişi olmuştu. Yani altcoin'lerden pozitif bir şekilde ayrışmıştı. Daha sonra arkadaşlar Bitcoin dominans tekrar düşmeye başlamıştı. Yani altcoin'lerde yavaş yavaş yükselişleri görmüştük. Ancak arkadaşlar burada bir tane düşen trend vardı. Bakın sürekli düşüyor, öyle değil mi? Şu anda burada yükselen trend başlamış durumda. Bakın bunu da nereden anlıyoruz? Burada bir tane dip yapmış ve tepe yapmış. Buradaki yaptığı dip bu dipten daha yüksek bir durumda, öyle değil mi? Yani yüksek dip yapmış ve burada da aynı şekilde hani buradan aşağı gitse bile yüksek tepe yapmış sayıyoruz. Bu da arkadaşlar ne demektir? Buradaki trend artık değişti. Dominans da artık düşen trend kırıldı. Yükselen trende giriyoruz. Peki diyeceksiniz ya Tarık bu nereye kadar yükselebilir? Ne yapabilir? Arkadaşlar şöyle geniş grafikte baktığımızda bizim zaten bir tane ana yükselen trendimiz vardı, öyle değil mi? Bunu kırmayı biz çok önemsiyorduk. Şu anda da kırıldı. Bayağı bir aşağı doğru gittik. Hatta öyle bir kırıldı ki bize günlükte haftalıkta retest bile vermedi. Biliyorsunuz bir trend kırılımında genelde bir retest hareketi olur. Yani nedir? Aşağı doğru kırılır, tekrar yukarıya bir retest yapar. Aşağı doğru hareketlerine devam eder. İşte dominansta da bu durum söz konusu olabilir. Şu anda baktığımızda arkadaşlar dominansın burada %58'lere kadar yükselmesi bence gayet normal. Ve bizim beklentimiz arkadaşlar açıkçası şöyle bir tane hareket olması. Buradan tepkisini alması, tekrar kendini aşağı doğru vermesi. Bu kendini aşağı doğru verdiği durumda zaten altcoin'lerde çabucak kendini toparlayacaktır. Ancak arkadaşlar bu dominansın bunun üstüne tekrar gelmesi durumunda, yani şuradan bir retest yapıp yukarıya doğru yönelmesi durumunda ne yazık ki Bitcoin altcoin'lerden çok daha iyi performans gösterecektir. Ha bu da bize ne demek oluyor? İlla altcoin'ler düşecek demek değil. Altcoin'ler yerinde de sayabilir. Ancak markete giren yeni para Bitcoin'e girebilir. Ancak ben bunun olacağını açıkçası düşünmüyorum. Benim tahminim arkadaşlar buradan tepki alıp tekrar kendimizi aşağı doğru vermemiz. Şimdi peki Bitcoin'deki bu düşüşlerin sebebi neydi? Bakın arkadaşlar şu anda birazcık geriye çekildik. 96.900'lerdeyiz. Bakın şöyle hemen bir tane Twitter hesabı var. Burayı açtığımda son 24 saatte neredeyse 1,5 milyar dolarlık kripto longları burada likide edilmiş. Yani bu insanların elinden parası alınmış. İşte arkadaşlar bu yüzden aslında boğada para kaybetmek para kazanmaktan daha kolay. Boğada daha çok insan para kaybediyor. Bunun sebebi de arkadaşlar piyasa yukarıya doğru gittiği için insanlar yüksek kaldıraçlı işlemler açıyor ve bu işlemleri stopsuz şekilde yukarıya doğru taşımayı düşünüyor. Ancak arkadaşlar market maker'lar bunlara izin vermiyor. Yani arkadaşlar sizin karşınızda şöyle bir piyasa var. Sizin elinizi, sizin yaptıklarınızı görebiliyor. O yüzden stopsuz işleme ve yüksek kaldıraçla işleme girmek kesinlikle çok tehlikeli. Hemen baktığımızda arkadaşlar 24 saatte toplamda long olarak 1.4 milyar dolar, short olarak da 138 milyon dolar likit olmuş ve arkadaşlar bu 2001 yılından beri olan en büyük likidasyon. Dediğim gibi bu likit olmaların çoğunluğu zaten altcoin'lerde oldu. Çünkü yüksek fitiller altcoin'lerde gerçekleşti. Hatta bazı coin'lerde 3x long açan ve stop koymayan adam bile likit oldu. O yüzden arkadaşlar stop'un önemini umarım ki burada anlıyorsunuz. Hemen burada fundinglere baktığımda bakın arkadaşlar burada belli başlı altcoin'leri görüyoruz değil mi? Altcoin'lerde funding ne zaman sarıya dönerse burada funding oranı yükseldi. Yani bunda çok işlem açıldı demek oluyor, öyle değil mi? Daha sonra markete bir düşüş geliyor. Bakın fundingler temizleniyor. Burası yemyeşil, ne güzel. Tekrar insanlar long işlemlerine abanıyor. Tekrar bir düzeltme geliyor ve aynı şekilde bu böyle gidiyor. Bakın bu düşüşten önce altcoin'lere zaten ne kadar çok pozisyon açılmış, funding rate ne kadar yükselmiş, öyle değil mi? Şöyle baktığımda özellikle HBAR'da, burada Popcat'te ya da XRP'de, Dogecoin'de vesaire tonla pozisyon varmış. İşte arkadaşlar bu silkelemeden sonra şuraya bakın, tekrar burası yemyeşil, öyle değil mi? Artık funding normale döndü. Bu açgözlü insanların elinden parası alındı. İşte piyasa bunu böyle düşünüyor arkadaşlar. Yani burada açgözlü olmamak gerekiyor. Yani biraz da spotta mantıklı hareket etmek gerekiyor. Bazı arkadaşlar eminim ki bu videonun aşağısına yazacaktır. Tarık şu kadar spotta eridik, ne yapacağız? Arkadaşlar biz burada neler gördük, neler geçirdik. Burada borsalar battı, davalar açıldı, CZ, Binance'in CEO'su bakın zamanında hapse girdi. Yani açıkçası bunlar normal geliyor. O yüzden spotta eğer bakiyeniz eridiyse şu anda yapmanız şey birazcık ekranı kapatıp beklemek. Çünkü arkadaşlar bazı güzel haberler var. Onlara birazdan geleceğiz. Ve piyasada bu kadar sert hareket görülmesinin bir sebebi de şu arkadaşlar. Google burada Willow isimli bir tane kuantum çipi tanıttı. Bu da dedi ki ya dünyanın en muhteşem kuantum çipi ve çok karmaşık problemleri çözebiliyor. Burada Türkçe olarak zaten Webtekno'da bunu paylaşmış. Bakın kuantum bilgisayarları alanında bir devrim yaratılacak. Bu da arkadaşlar yeni kuantum işlemcisi 5 dakikadan kısa sürede yaptığı işlemi geleneksel yöntemle çalışan dünyanın en hızlı süper bilgisayarı 10 septilyon yılda yapabiliyor. Yani arkadaşlar o kadar süper bir bilgisayar düşünüyorsunuz ki bunun 5 dakikada yaptığı bir işlemi işte artık siz mesela mükemmel bir sistem toplarsınız kendi başınıza. Süper bir bilgisayar toplarsınız 10 septilyon yılda yapabiliyor bu işi. Yani arkadaşlar bu da sonsuzluk demek. Ve işte arkadaşlar bu haberden sonra acaba Bitcoin kırılacak mı? Acaba bu kadar güçlü bir kuantum bilgisayarı Bitcoin'in kriptonun şifrelerini çözebilir mi? İşte elimizdeki coinler tehlikeye mi giriyor? Google bunu duyurduktan sonra arkadaşlar markette de bir düşüş oldu. Marketteki düşüşün olmasının sebebi bu. Ancak burada bakın bazı Twitter hesapları bunu detaylı olarak açıklamış. Google'ın duyurduğu Willow isimli kuantum bilgisayarı toplam 105 kübite kadar çıkabiliyormuş, öyle değil mi? Ve diyor ki Bitcoin kripto sahipleri diyor bunun için endişelenmeli mi diyor. Hayır. Çünkü arkadaşlar Bitcoin'in sisteminin kırılabilmesi için bunun 1 milyon kübit gücünde olması gerekiyor. Dedik ya 5 dakikada yaptığı işi normal bilgisayar 10 septrilyon yılda yapabiliyor. Bunun sadece kübik oranı şu anda 105. Yani 105 şu anda 1 milyona yakın bile değil. O yüzden arkadaşlar bu Willow şu anda kriptoya bir tehdit değil. İşte bu yüzden arkadaşlar piyasada açıkçası bir düşüş geldi. Ve açıkçası ben düşüşün toplayacağını tahmin ediyorum. Mesela hemen şöyle günlükte total grafiğine baktığımızda arkadaşlar 3.61 seviyesinden aşağı doğru hareket etmiş. Şu anda baktığımızda yükselen trendi hafif hafif aşağı doğru kırıyor. Ancak arkadaşlar 3 Trilyonlara kadar geriye çekilebilir. Zaten arkadaşlar 3 trilyonların burada da bakın çok güzel çalıştığını görüyoruz. Hemen Total 2'ye geldiğimde arkadaşlar zaten burası all time high yapmamıştı, öyle değil mi? Ve şu anda çizdiğimiz bölgeden de 1.4 trilyon bölgesinden de kendini hafifçe yukarıya atıyor. Hemen Total 3'e baktığımızda arkadaşlar burada tam all time high yapacakken, hatta burada kısmen yapmışken kendini ne yazık ki 1 trilyonların aşağısına atmış. Burada en çok etkilenenler normal olarak altcoin'ler olmuş. Ancak ben bu durumun çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum ki önümüzde çok güzel haberler var. Onlardan birisi ise bugün arkadaşlar büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken Microsoft toplantısını yapacak ve karar verecek. Bilmeyenler için burada şöyle bir muhabbet var. Microsoft firmasını biliyorsunuz. Ne kadar büyük bir, ne kadar zengin bir firmadır, öyle değil mi? İşte buranın yatırımcıları diyorlar ki işte biz de MicroStrategy gibi rezervlerimize Bitcoin ekleyelim. Bitcoin'e de yatırım yapalım. Ve bunun için arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bugün 7.30'da, saat 7.30'da, yani siz bu videoyu izlerken bir tane toplantıları olacak. O toplantıda artık karar verecekler. Bitcoin alımı yapacaklar mı yoksa yapmayacaklar mı? Yapmaları durumunda arkadaşlar bu bizi çok güzel bir şekilde etkiler. Hemen şöyle baktığımda dünyanın en büyük teknoloji şirketleri sıralamasında Microsoft gördüğünüz gibi 3. 2. Nvidia var, 1. Apple var. Microsoft'un Bitcoin almaya başlaması durumunda normal olarak öteki teknoloji şirketleri de bundan geri kalmamak için almaya başlayacaktır. Mesela bunların arasında Amazon var, Meta var, Tesla var. Aşağı indiğimde burada Tencent var. Tabi böyle olduğu durumda arkadaşlar bunlardan da ataklar gördüğümüz durumda Bitcoin'in değeri belki de bizim tahmin etmeyeceğimiz yerlere kadar gelebilir. Hemen şöyle grafiklere tekrar geldiğimde konuşacak çok bir şey yok açıkçası. Aşağılara doğru indik. Yükselen trendleri ne yazık ki aşağı doğru kırdık. Ancak arkadaşlar yeni trend oluşumları için birazcık bekleyeceğiz. Mesela Ethereum özelinde baktığımda da arkadaşlar benim takip ettiğim 1.3444 noktası, buradan tepki alıp ben yukarı doğru bir hareket bekliyorum. Onun haricinde ne yazık ki bir tane düşen trendimiz vardı. Bakın yeşil geliyor bakın. O yeşili aşağı doğru kırdık. Tekrar o yeşili yukarıya doğru kesmemiz halinde ve burada bir günlük haftalık kapanış yapılması halinde tekrar altcoin'ler hareketlenecektir. Ve bunun haricinde Bitcoin'de şu anda yükselen trendi bozmuş durumda değiliz. Her ne kadar şu anda aşağı doğru bir hareket yapsa da ve bu iğnelere baktığımızda da aşağıdaki likidasyonların çoğunun alındığını görüyoruz. Şu andaki duruma baktığımızda arkadaşlar aşağıda şurada 95 binlerde bir likiditasyon var. Ancak arkadaşlar onun haricinde yukarıda çok daha fazla var. Yani bu ne demek oluyor? İnsanlar artık short açmış yüksek kaldıraçla, bunlar yukarıda bekliyor. Yani fiyat bu likidasyonları almayı planlayabilir. 98.400 seviyesinde var. 98.700 ve burada 99.300 99.700 seviyelerine bu dağılmış. O yüzden arkadaşlar şu anda yapacağımız şey bizim beklemek açıkçası. Önümüzde Microsoft'tan gelecek bir haber var. İnşallah olumlu gelir bu haber. Bu haber olumlu gelirse şöyle teknoloji şirketlerinde yavaş yavaş Bitcoin'e yatırım yapmasıyla normal olarak Bitcoin'in fiyatı yükselecektir. Ha belli süre sonra zaten dominans ister istemez düşecektir. Bu da beraberinde ne Getirecektir altcoin'lerdeki yükselişi. Yani arkadaşlar her ne kadar silkeleme olursa olsun, her ne kadar biraz geriye çekilme olursa olsun boğa sezonlarında bu böyledir. Sürekli yükseliş olmaz. Sert fitillerle aşağı doğru hareketler gelir. Bunun amacı vadeli de yüksek kaldıraçla işlem tutup kısa yoldan zengin olmaya çalışanları patlatmak. Ve önümüzde arkadaşlar çok güzel günler var. Şu anda bizi etkileyecek negatif bir haber akışı yok. Akışlara baktığımızda bunların çoğu pozitif. Zaten arkadaşlar bizim en güzel senaryomuz gerçekleşti. O yüzden şu anda yapmamız gereken şey bunları fırsat olarak görüp birazcık arkamıza çekilip beklemek. Ve arkadaşlar videoyu kapatmadan şöyle ekranı aşağı doğru kaydırıp buradaki like butonuna basıp aşağı ne olursa olsun bir yorum bırakırsanız sevinirim. Bunu geçen videoda yapmışsınız. Sizin sayenizde videomuz farklı kişilere erişti ve bayağı bir izlenmeye ulaştı. Onun için bunu tekrar yaparsanız, yani bir like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakırsanız bana hafiften yardım etmiş olursunuz. Ve kanala abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.